Merhaba kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Ben engelli anneyim. Benim 3 tane çocuklarım var. İstanbul Pendik'te yaşıyorum şu anda. Ev sahibi evden çıkartıyor bizi. Memlekete taşınmak zorunda kalacağız. Her şey çok zor. Ben kemik erimesine 2 tane ayaklarımı kaybettim. Şöyle diyeyim, göstereyim size. Ayaklarım yok. 15-16 kere ameliyatlar olduğunda bir ay önce safra kesemi aldılar. Göbek fıtığımı aldılar. 2 tane ayaklarımı kaybettim 2008'de. 3 tane çocuğum okula gidiyor. Akülü arabaya muhtaç kaldım. Şurada bak akülü arabam var benim. Şu akülü arabam. Onunla idare ediyorum. Tek o var. Akülü arabaya ihtiyacım var. Yardıma da ihtiyacım var. Allah rızası için sesimi görenler, duyanlar en çok akülü arabaya ihtiyacım var. Diyorlar belediyeye gidin, devlete gidin, kaymakamlık yardım ediyor. Belediyede aldığımız bir tek bizim evde bakım maaşı. Hiçbir yerden yardım alamıyoruz. Hiçbir kurum yardım vermiyor. Defalarca aradık, defalarca gittim, defalarca yazdım. Belediye olsun, kaymakamlık vakıf olsun, sosyal yardımlaşmalar olsun. Eşimin sigorta olduğu için sadece bir maaş alma hakkımız var. Bir tane yardım alma hakkımız var. O da evde bakım maaşı. Ev sahibi evden çıkartıyor. Taşımamız gerekiyor. Çocuklarımın okul masrafları var. Evdeki ihtiyaçlarımız var. Allah rızası için gönlünüzden ne koparsa yardım istiyorum. Hakkınızı helal ediniz. Ayaklarım benim böyle. 2 tane ayaklarım yok. Ellerim böyle. Kemik erimesi nedeniyle 2008'de kaybettim. Allah kimseyi düşürmesin. Kimseyi Allah elde ayaklarını eksik etmesin. Birçok hastalıklarım var. Kalp ritim bozukluğundan kalp krizi geçirdim. Anjiyo oldum. Kemik erimesinden buradan buraya kadar platin var. Çene kemiğim kırıldı kemik erimesinden. Çok yani anlat anlat beynim çöktü. Beynim damarlarımda incelme var. Beynim çöktü. Tansiyon yüksekliği var. Aşırı tansiyonun yüksekliği var. Allah rızası için destek olursanız sevinirim. Sesimi duyanlar olursa az çok demeden gönlünüzden ne koparsa yani yardım istiyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Rabbim hayırlı İbrahim bereketi versin. Bu mübarek 3 aylarda, bu Şaban ayı 3 aylarında yani Az da olsa çorbada tuzunuz bulunsa çok sevinirim. Allah işinizi yüzünüzü rast getirsin. Rabbim Halil İbrahim bereketleri nasip etsin. Hakkınızı helal edin. Yardımcı olursanız sevinirim. Allah razı olsun.